Dördüncü sorudan devam ediyorum. Emma ve annesinin konuşmasına şahit olacağız. Emma bir soru sormuş. Annesi de soruya cevap vermiş. Daha önce sıkça yaptığımız soru cevap sorusu. Eleye eleye gidelim. Önce annesinin verdiği cevaba göre soru ne olabilir? Onu inceleyelim. Annesi, "You can come with me to the kitchen and try something to cook." Benimle mutfağa gelebilir ve bir şeyler pişirmeyi deneyebilirsin diyor. Yani bir öneri söz konusu. Annenin cevabında dikkat etmemiz gereken herhangi bir yes no question yok. O yüzden yardımcı fiil olanları bir düşünerek hızlıca geçebiliriz. Bakalım seçeneklerimize göre en uygunu hangisi? A'dan başlıyorum. I'm bored. What can I do? Çok sıkıldım, ne yapabilirim? Annesi de buna karşılık benimle mutfağa gelip bir şeyler pişirmeyi deneyebilirsin diye gayet uygun bir şekilde oturuyor. Ne yapıyorduk? Seçeneği bulduktan sonra direkt işaretlemek yerine diğer seçenekleri eleme yöntemiyle de eleyerek emin oluyorduk sorularımızdan. Devam ediyorum Bolu'yla. Which is your best movie? En sevdiğin film hangisi diyor. Filmle ilgili hiçbir şey yok. Mutfak demiş aksine. Mutfağa gelip bir şeyler pişirmeyi deneyebilirsin diyor. Ama burada best movie demiş. Best movie yüzünden olmuyor. Zaten soru kelimesi which ile başlamış. Hangisi dediğine göre cevap annesinin konuşmasında da bir filmle ilgili bir isim ya da bir tür adı olması gerekiyordu. Olmamış. O yüzden Bolu diyemem. C. Can I eat everything here? Buradaki her şeyi yiyebilir miyim? Aslında evet, mutfak diyor, pişirmek diyor. Hani mantıklı olabilir ama buradaki her şeyi yiyebilir miyim? Benimle mutfağa gelip bir şeyler pişirmeyi deneyebilirsin diyor. Yiyebilirsin demiyor. Bu birinci ipucu. İkincisi de can'le sormuş. Yes you can, no you can't tarzında bir cevap verebilirdi. Vermemiş. O yüzden onu da şöyle iki seçeneği birden eledik. Geldim. Which snack do you want to eat? Hangi abur cuburu yememi istersin? Bir kere which ile sormuş. Bolu'yla aynı seçenekten dolayı eliyorum. Hangisini yemek istersin dediğinde burada bir atıyorum cips ye, çerez ye, bu tarz bir şey olması gerekiyordu. Ama hiçbir şey yok, sadece cook diyor. Dikkat edelim tekrardan. Benimle mutfağa gelip bir şeyler pişirmeyi deneyebilirsin. Yani bunun cevabı ne olabilir? Çok sıkıldım, ne yapayım? O da diyor ki gel bana yardım et kısaca diyor yani öyle. Doğru cevabım Adana.